Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Albaraka Türk Katılım Bankası'nın emeklilere verdiği promosyon ödemeleriyle ilgili detaylara yer vereceğiz. Bilindiği üzere Sosyal Güvenlik Kurumu geçen haftalarda bir açıklama yaptı ve 1 Kasım tarihinden itibaren emeklilere verilecek yeni promosyon ödemelerinin maaşlara göre detaylarını paylaştı. Bu açıklamaya baktığımızda Albaraka Türk'ün 3500 liraya kadar maaş alan emeklilere 3000 lira promosyon ödemesi yapacağı, 3500 lira ile 7500 lira arası maaş alan emeklilere 3500 lira, 7500 lira 10.000 lira arasında maaş alanlara 4500 lira ve 10.000 liradan fazla alan emeklilere ise 5000 liralık promosyon ödemesi yapacağı görüldü. Tabii SGK bunları taban olarak açıkladı ama Albaraka Türk bu tutarda emekli promosyonu vereceğini duyurdu. Bankaya başvuru yaparak ya da E-Devlet üzerinden maaşınızı bankaya taşıyarak bu promosyon ödemesinden faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer bankalar tabii daha fazla veren bankalar var. Biz bunların linkini açıklama kısmına bıraktık. Açıklama kısmından diğer bankaların verdiği promosyon miktarlarına ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz arkadaşlar.